Merhaba sevgili hanımlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle güzel bir modelimizi paylaşmak istiyorum. Ben çok severek ördüm. Çok güzel bir modelimiz. Çok kolay, herkesin yapabileceği bir model sevgili hanımlar. Ve ben çok beğendim. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Şimdi hep birlikte ben size bu lastiğimizi anlatmak istiyorum. Ee, bu lastiğimiz cilveli lastik olarak geçiyor sevgili hanımlar. Bunun yapılışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ufak bir şey size göstereceğim. Evet, bu kenar ilmeğimizi normal alıyorum. Düz ilmeğimizi alırken bakın bu şekilde alıyorum. Normal ters ilmeğimizi alıyorum. Düz ilmeğimizi ipi arkaya attım. Bu şekilde içinden girerek, normalde böyle alıyoruz ya hani düz ilmeği. Bunu böyle üstten dolayarak alıyoruz sevgili hanımlar. Ters ilmeğimizi aldım. Evet, yine dolayarak çekiyorum. Tekrar ters ilmeğimizi aldım. Onda, onda bir değişiklik yok. Sadece düz ilmeğimizi alırken farklı bir şekilde alıyoruz. Normalde bu şekilde alıyorduk. Bunu bu şekilde üstten alarak içinden çıkartıyoruz. Hoş duruyor çeyizlik yeleklerimizde. Çok beğendim ben. Çok da severek ördüm. Güzel duruyor. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, normal ters ilmeğimizi aldım. Düz ilmeğimizi de bu şekilde alıyoruz. Tekrar ters. Bakın içinden girdim. Bu şekilde üstten dolayarak çektim içinden. Evet. Bu şekilde gidiyoruz. Ters yönünden de aynı, düz yönünden de aynı. Tersleri normal alacağız. Düzleri aynı bu dediğim şekilde alacağız ki bu şekilde güzel bir lastik ortaya çıksın sevgili hanımlar. Düz ilmeğimizdeyiz. Bakın bu şekilde ilmeğimizi üstten dolayarak içinden çıkartıyoruz. Normal ters örüyorum.
Ters örüyorum. Farklı bir şey yok sevgili hanımlar. Bu şekilde olacak ve ortaya güzel bir lastik modelimiz çıkacak. Bir ters. Bakın ipimizi arkaya attım. İçinden doğru bu şekilde üstten dolayarak çıkardım. Tersi normal örüyoruz. Bakın normalde hani böyle alıyoruz ya, bunu bu şekilde çıkartıyoruz. Evet. Diğer ön yüzüne geldik. Evet, şöyle güzel bir lastik modeli oluşuyor. Cilveli lastik diyoruz. Evet. Şimdi diğer ön yüzüne geldik. Hep aynı. Farklı bir şey yok sevgili hanımlar. Bakın. Görebiliyor musunuz? Yavaş yavaş size gösteriyorum. Bakın normal tersimizi ters örgü yapıyoruz. Düzümüzü de ilmeğimizi atıyor, ipimizi atıyoruz arkaya, bakın. Bu şekilde üstten dolayarak içinden çıkartıyoruz. Tekrar ters. Normalde hani böyle aldığımız zaman böyle alttan doğru alıyoruz ya, bunu bu şekilde üstten doğru çıkartacağız. Farkı burada, farkı yani fazla bir şey yok. Ama güzel bir desen oluşuyor. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun hanımlar. Tüm videolarımızdan da haberdar olursunuz inşallah. Fırsat buldukça biz de modellerimizi sizlerle paylaşacağız, yapılışlarını sevgili hanımlar. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız da beğeni tuşunu basarsanız çok mutlu olurum.
Ben birkaç sıra böyle gideyim. Ortaya çıkacak desen. Evet, kenar ilmeğimizi de aldık. Evet sevgili hanımlar, ben birkaç sıra gittim. Ee, tekrar size bir iki sıra daha gideceğim. Evet, burayı normal alıyorum. Bakın, ilmeğimi arkaya atıyorum. Bu şekilde üstten alarak içinden çıkartıyorum. Ters örgümüzü normal alıyorum. İpimizi arkaya attım. Bakın, içinden doğru girdim. Normalde bu şekilde alıyoruz ya. Bunu böyle üstten dolayarak alıyoruz. Evet, normal ters. Evet, bu şekilde. Evet, düz ilmeğimizi böyle dolayarak alıyoruz. Ters. Ufak bir şey size göstermek istedim. Evet. Evet. Ters yönünden de aynı. Tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Fakat dediğim gibi düz ilmeklerimizde bu şekilde üstten dolayarak alıyoruz sevgili hanımlar. Evet. Ters yönündeyiz. Güzel bir. Evet sevgili hanımlar, devam ediyoruz. Ters örüyorum. Düzümüzü bu şekilde doluyoruz. Tekrar bir ters, bir düz. Umarım anladınız sevgili hanımlar. Sadece alış şekilleri farklı oluyor. Aslında yine bir ters bir düz olarak örülüyor lastiğimiz. Mesela bu normal ters ördüm. İpimizi arkaya attım. Bakın ağır ağır alıyorum. Şöyle içine girdim. Bu şekilde. Normalde böyle alıyoruz ya. Bunu böyle üstten dolayarak çekiyoruz. Alış şekli bu. Tersinden de düzünden de hep aynı işlem. Düzlerde farklı şekillerde alıyoruz. Bakın. Evet. Farklı bir şey yok. Anladığınızı düşünüyorum. Çok da uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum sevgili hanımlar. Evet.
Bir zaman sonra alışıyorsunuz. Şimdi değişik farklı alış şekli olduğu için şişler de kayıyor bazen. Evet. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde bakın gayet güzel şık bir lastik modelimiz oluşuyor. Ben de bunu başladım böyle. Kremde de açık renklerde çok hoş duruyor sevgili hanımlar. İsterseniz sizler de yapabilirsiniz. Üzerine istediğiniz modeli, istediğiniz e, örneği uygulayabilirsiniz bu lastikte de. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar sevgili hanımlar. Hoşçakalın diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.